Herkese merhaba. Bu videomuzda bugün ilginç lokasyonlar serimize devam etmek adına VY Canis Majoris'e gideceğiz. Evrende bilinen en büyük yıldızlardan bir tanesi.
Frameshift drive charging.
Hemen vakit kaybetmeden jump yapalım. Bu arada baloncuğa çok uzak. Efes'i süper şarj yaparak geldim buralara kadar. Normalde bir 35 jump falandı benim keşif gemime rağmen.
4, 3, 2, 1,
60 ışıklı sıçrama yapan bir gemiye göre. İlerleyelim bakalım. O kadar büyük bir yıldız ki gerçekten çok iyi yani. Kısa ismiyle VYCM olarak biliniyor. Arkadaş şuraya bakar mısınız ya? Ne kadar büyük. Ha işte bu yıldız aynı zamanda köpek takım yıldızının içinde bulunan ve evrendeki en büyük yıldızlardan bir tanesi. Aynı zamanda Kızıl Üstün Dev yıldızı bu. Biz dünyalıların çok büyük dediği güneş bu yıldızın yanında sönük bir nokta gibi kalıyor. Şöyle bir ilerleyelim. Hatta uzaklaşalım biraz. Şöyle. Bu yıldızın yörüngesel olarak dönüşünü tamamlayabilmesi için 2000 günlük bir süreye ihtiyacı var. Yani 2000 gün içinde bu yıldız kendi yörüngesinde, kendi ekseninde dönüyor. Bu arada sistemde bir tane olduğunu biliyordum ben. Komşusu, şey de varmış. Fleet Carrier de varmış. Bir de bu yıldızın içini doldurabilmeniz için 7 desilasyondan fazla dünya gerekiyor. Yani 7'nin yanına 33 tane sıfır koyun, 7 desilasyon yapıyor. Çok astronomik rakamlar bunlar. Bir fuel scoop yapalım. Saatlik hızı 2000 kilometre olan bir araçla dünyadan bu yıldıza seyahat etmiş olsaydık yaklaşık olarak 10.000 trilyon yıl yapıyor yolculuk süresi. <laughs> Yani gerçekten çok astronomik rakamlar, uçuk rakamlar. Baksanıza yani. Yaklaşıyorum.
Fuel scooping complete.
Şöyle uzaklaşalım da bu harbiden bizi kızartacak yani. Şöyle biraz size uzaktan göstereyim. Bu arada tarayalım bakalım.
System scan complete.
Şöyle bir uzaklaşalım. Ha, buraya gelmek için çok yol teptim ya. Hala büyük biliyor musunuz <laughs> bence. Abi bir ufalmadı gitti ya. Dur uzaklaşalım biraz. Şuradan bakar mısınız? Galaxy Map'ten göstereyim size. Şöyle realistik yapalım. Büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl parlıyor? Hemen yanında da bir tane nebula varmış zaten. Yanında olduğundan da pek emin değilim. Baloncuğu olan uzaklığını görebilirsiniz bu şekilde. Şurada gardiyan yapısı var zaten. Onun biraz ilerisinde. Biraz da sağında kalıyormuş. Gerçi uzayda sağ sol kavramı, alt üst kavramı yok da her neyse. Yani bakın o kadar uzaklaşmama rağmen <laughs> hala böyle yani. Bu rakamlar gerçekten çok korkunç rakamlar. Veya evrende daha büyük yıldızlar da vardır. Bilemeyiz bunu sonuçta. Yani görüyor musunuz? O kadar gitmeme rağmen hala kocaman. İniş yapabileceğimiz bir yerde yok. Süper. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Elite Dangerous'ın ilginç lokasyonlar serisinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Herkese teşekkür ederim.